Selamünaleyküm beyler. Bayanlar. Hepiniz YouTube Tadım Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Şeref verdiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz üzere bugün sizlere çok güzel bir karışım yapacağım. Bu karışımın adı da arkadaşlar soğuk buz gibi ice tea şeftali yapacağız. O zaman arkadaşlar ne duruyoruz? Hemen geçelim yapılışına seri seri. Arkadaşlar malzemelerimizi sayalım önce. Arkadaşlar önümde görmüş olduğunuz malzemeleri tek tek sayıyorum. Not alın arkadaşlar. Yarım çay bardağı limon suyu, iki yemek kaşığı şeker, iki su bardağı demlenmiş çay, üç su bardağı sıcak su. Ben ayrıyetten bal koyacağım. Sadece şeker de yetiyor ama ben ayrıyetten bal da ekleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve üç adet de arkadaşlar taze pişmiş şeftali. Evet arkadaşlar. Öncelikle bu üç adet şeftalimizi soyacağız. Soyalım hemen hızlı hızlı. Soyduk arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Hmm. Leziz. Enfes ya. Bayağı güzel ya. Yani taze pişmiş şeftali suyu var ya. Ohoho. Organik dalından şeftali suyu. Dalından, dalından. Devam edelim. Tamamdır. Sonra arkadaşlar bu üç soyduğumuz şeftaliyi teker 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 dilimleyeceğiz arkadaşlar. Dilimleyelim hemen.
Hemen atıyoruz baba rendeye. Şöyle. Dilimledikten, dilimledikten sonra arkadaşlar hepsini rondoya, rondodan geçireceğiz. Dilimlediğimiz şeftalileri arkadaşlar hemen blenderdan geçireceğiz. Koyalım. Malzememizi koymaya başlıyoruz. Koyalım baba hemen. Çayımız. Güzel. Demlenmiş çayımız arkadaşlar. Koyalım. Limon suyumuz arkadaşlar. Koyalım. iki yemek kaşığı şekerimiz. Koyalım baba. üç bardak sıcak suyumuz. Ve son olarak da arkadaşlar geriye kaldı balımız. Koyalım babacığım. Oh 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 oh. Şifa olsun, şifa şifa. Tamamdır. Ayrıca baba son olarak da ekleyeceğimiz malzemede buzlu suyumuz var. Ekleyelim babacığım. Oh oh oh. Hemen geçelim babacığım çalıştırmaya. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz babacığım ve çalıştırıyoruz. Haydi başlayalım. Evet. Ice şeftalimiz hazır arkadaşlar. Hemen çıkartalım baba. Bir tadını geçelim artık.
Oo. Baba kalıbımı basarım. İddia etmiyorum. Net söylüyorum baba. İddia etmiyorum. Feci üstü feci olmuş. Yani on üzerinden yüz puan veriyorum baba. Tadı tuzu damağıma çok uydu. Yani dışarıdakinden bin kat daha iyi olmuş. Bana desen ki dışarıdaki mi bu mu? Tabii ki de baba yaptığımdır. Ne koyduğumu biliyorum. Ne içtiğimi biliyorum babacığım. Daha ne olsun? Herkese tavsiye ederim baba. Muhakkak ama muhakkak baba bu yaptığım işlemi, tarifi siz de yapmayı ihmal etmeyiniz. Bugünlük de video bu kadardı arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz lütfen ama lütfen like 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 atmayı ihmal etmeyiniz. Abone olmayan da varsa arkadaşlar lütfen abone olmayı ihmal etmeyiniz. Geceniz gündüzlerden küçük olsun. Görüşürüz. Bye bye.